Çıkıyorsan seninle birlikte çıkıyorum. Tamam. Gidiyorsan seninle birlikte gideceğim, tamam mı? Benim burada yeni aşk istediğim falan yok. Anladın mı? Gidiyorsan seninle birlikte ne yapayım? Seviyorum. Umurumda değil gururum, seviyorum. Bu kadar aciz bir kadın olmak istemezdim ama seviyorum. Çıkarsan seninle birlikte çıkacağım, söz veriyorum. Program umurumda değil. Geleceğim, söz veriyorum. Eğer dışarıda mutlu olacaksan tek git.
Beni bir dinle, beni bir dinle, beni bir dinle, beni bir dinle.
Mutluluğun dışarıdaysa tek git ama ben seni seviyorum.
Beni bir dinle. Beni bir, beni bir dinle. Beni bir dinle. Aycan, Aycan. Bana bak, bana bak. Bizim sevdamız acizlikle ölçülecek mi? Ha? Bizim birbirimize olan sevgimiz acizce oldu mu?
Bana sadece bir şey söyle, pişman mısın? Bana bunu söyle, anladın mı? Pişman mısın?
Pişmanım! Her şeyden pişmanım!
Nasıl gelir ah sevgilim?
Pişmanım! Pişmanım! Ben böyle olsun ister miydim? Ben ister miydim? Ha? İster miydim ben böyle olsun? Sen gittin, yalnız bıraktın, ne olduğumu sapıttım ben burada. Ne yapacağımı sapıttım. Atacağım adımı bilemedim. Yalnız bıraktın beni.
Keyfimden değil.
Ama seni her zaman sevdim. Sevdim.
Keyfimden değil de biliyorsun.
Biliyorum. Neyi bekliyoruz o zaman? Neyi bekliyoruz bana söyle, neyi bekliyoruz ha? Birileri mutlu olacak diye mutsuzluğa mı diyelim? Ne yapalım ha? Birileri gülerken biz burada ağlayalım mı? Ne yapalım? Yaptım. Yaptım. Ben insanım, ben yaptım, ne yapayım? Seviyor musun beni?
Seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ne olur bir daha yapma. Ne olur.
Tamam.
Ne olur, çok özledim kokunu, ne olur bir daha yapma.
Bir daha benden, bir daha benden gitme.
Ne olur yapma.
Bir daha birbirimizden gitmeyelim, tamam mı? Bak, bir daha birbirimizden gitmeyelim.
Onur, ben yanında hani buradan gitmediğim sürece bunu yapma ne olur. Ben seni mutsuz görmek istemiyorum. Üzülüyorum.
Ağlama. Tamam, dayanamıyorum. Ağlama. Ağlama.
Of, kokunu özledim.
Seni çok özledim, çok özledim.
Kokunu çok özledim. Ben de seni çok özledim.
Meğer ne kaybetmişim, canımdan çok sevmişim. Affet, çok geç anladım. Senden kalan birçok şey hatıram oldu şimdi. Dön artık, çok pişmanım.
Ben yaptığım bütün hatalar için senden özür diliyorum. Bak buradan gitsem de, bak ben buradan gitsem de şimdi beni hala çok seveceğini de biliyorum. Beni bırakmayacağını da biliyorum. Senin bedeninin burada olsa da kalbinin bende olduğunu biliyorum. Bak biliyorum. Ben çok büyük laflar ettim bu evde. Dedim ki, yok bu geleceğin merdivenlerini çıkacağım dedim, yok işte burada mutluluğu bulacağım dedim ya. Yok öyle bir şey. Çünkü seni bu evde gördüğümde bunu başaramayacağımı anladım. Yaptığım bütün hatalar için beni affet. Senden özür diliyorum.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Çok, çok seviyorum. Nefret edemiyorum zaten. Kızamıyorum, küsemiyorum.
Kız.